Kuma dizisinin yeni bölümünde büyük sırlar açığa çıkacak ve heyecan bir kez daha zirveye ulaşacak. Karan, Can'la yaptığı konuşmada pırlanta elmasını alacağını dile getirdikten sonra her şeyi gizlice dinleyen Emir bu fırsatı asla kaçırmayacak. Kudret Hanım'ın da elmasın çok değerli bir parça olduğunu söylemesi Emir'in iştahını daha da kabartacak. Emir, hiç vakit kaybetmeden harekete geçip hain planlarını kuracak ve Karan'ın elması sakladığı yeri bulmaya çalışacak. Ceylan ve Karan ise bir şeylerin ters gittiğini kısa sürede fark edecek. Emir'i yakalamak için son anda devreye girseler de Emir kurnazlığı sayesinde olay yerinden kaçmayı başaracak. Bu kaçış dizideki dengeleri daha da karıştıracak. Öte yandan gerçekler birer birer ortaya çıkmaya başlıyor. Kudret Hanım, Karan'la yaptığı konuşmada Emir konusunda ne kadar haklı olduğunu yeniden dile getirerek dikkatleri Emir'in üzerine çekecek. Emir'in gizli yüzü yavaş yavaş açığa çıkarken Karan ve Ceylan'ın onunla olan mücadelesi de giderek daha çetin hale gelecek. Yeni bölümde hem büyük yüzleşmeler hem de şok edici gelişmeler yaşanacak. Emir'in planları ne kadar ileri gidecek? Karan ve Ceylan onu durdurabilecek mi? Tüm bu soruların cevabı yeni bölümde yanıt bulacak. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Daha çok analiz ve tahmin için takipte kalın arkadaşlar.